Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah. El mebhasü thalithu nevagidul vudu'i. Üçüncü konu abdesti bozanlardır. İza tetahharar raculu evil mer'etu minel hadesil asgari bit tevaddu'i femeta tezulu hâzihi taharatu ba'de zâlike. Erkek veya kadın abdest ile küçük hadesten temizlendiği zaman bu taharet bundan sonra ne zaman ortadan kalkar? Tezulu hâzihi taharatu bi ahadi hâzihil umuri taliyeti. Bu taharet aşağıda gelen bu şeylerin biri ile ortadan kalkar. Ve tüsemme nevâgidal vudu'i. Onlara abdesti bozanlar adı verilir. 1. Hurucul gaiti. Dışkı çıkması. Ve teyakkunu hurucir rihi minen dübri bi savtin ev bi gayri savtin. Sesli veya sessiz olarak mak'atten yellenmenin çıkışını kesin bilmek. Hurucul bevli, idrarın çıkması. Hurucul vedi, vedinin çıkması. Ve huve yahrucu miner raculi bi sebebi hamli thiglin ev lekhatin şedidetin. O erkekten ağır bir yük taşıma sebebiyle veya şiddetli bir darbe sebebiyle çıkar. Ve yekûnu hurucuhu min gayri şehvetin. Onun çıkması şehvetsiz olarak olur. Hurucul mezi, mezinin çıkması. Ve huve ma yenzilu miner raculi bi sebebi intişari zekeri bi şehvetin ev lemsin ev nazarin ev gayrihima. Hurucul mezi ve huve ma yenzilu miner raculi bi sebebi intişari zekeri bi şehvetin ev lemsin ev nazarin ev gayrihima. Mezinin çıkması. O da erkekten erkeklik aletinin intişarı sebebiyle şehvetle veya dokunmayla veya bakmayla veya başka bir şey ile erkeklik aletinin intişarı sebebiyle erkekten inen şeydir. Ve zâlik min gayri difkin. Bu sertçe atılmaksızın olan şeydir. Ve innema yesilu seyelanen. O ancak normal bir şekilde akar.
Hurucu demi evvel gayhi evis sadidi. İzâ haraca ahadu hâzihi thelâtheti min eyyi mevdi'in kâne ve tecâveze ilâ mevdi'in yelhaguhu hükmü tathiri. Kanın veya sarı sunun veya irinin, kanın veya irinin veya sarı suyun çıkması. Bunlar yani bu üçün biri herhangi bir yerden çıktığı ve temizleme hükmünün erişeceği bir yeri geçtiği zamandadır. Yani çıkıp olduğu yerde kalıyorsa abdesti bozmaz. Bultu, ben derim ki intikadul vudu'i biddemi ma'rufun. Kan ile abdestin bozulması bilinen şeydir. Ve innema yekûnu nâgıdan izâ sâle an ra'sil curhi. O kan yaranın başından çıktığı zaman ancak bozucu olur. Femücerradul huruci min gayri seyelanin la yengudu vahdehu. Sadece akma olmaksızın çıkmak tek başına abdesti bozmaz. Ve seyelanu en yebte'ide demu an mevdi'il huruci bi miktari harfil elifi. Akma ise kanın elif harfi miktarıyla çıkış yerinden uzaklaşmasıdır.